Ha bura niye geldiniz? İnsan ticaretine. Kolaymış buralarda adam alıp satmak. Yat yere arama yapacağız. Abi! Dırı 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 dırı. Saatlerce yol gidecekler. Orada havasızlıktan ölürler. Artık havasızlıktan ölmeyecekler. Dırı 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 dırı. Sana kaç kere söyledim. Onlar hayvan değil, insan. Hayvanlara saygım daha fazladır efendim. Dırı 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 dırı. Ben asker değilim. Diplomat ya da politikacı da değilim. Ben Türk'üm. Şimdi kes sesini ve tak şu çuvalı. Evet, sizlere Tarkovski'nin Stalker adlı filminden bir teaser canlandırdım. Moruk, Kurtlar Vadisi Irak'taki Dante var ya, karikatürize kötü Amerikan askeri, ağzında sakızlı adam tarayan. Hayvanlara saygım insanlardan daha fazladır diyor. İlk itperest. Bu tespit yaklaşık bir buçuk dakika önce aklıma geldi. Not düşülsün. <laughs> Tam itperest ya. <laughs> Oğlum Kurtlar Vadisi Irak'ın filmine gitmiştik. Kurtlar Vadisi Irak doksan yedi, ilk doksan yedi bölüm bittikten hemen sonra çekilen film, tamam mı? O gazla dur bir de sinemadan vuralım voleyi demişler. Finalde Polat Amerikan askerini öldürünce bütün salon alkışlamıştı amına koyayım ve Bakırköy'de seyretmiştik babamla. Yani Bakırköy kitlesi. Ooo diye biz babamla böyle mal mal bakıyoruz birbirimize. Babacımla son gittiğim filmde. Ay yavrum. Gladio'yu ben izledim mi izlemedim mi hatırlamıyorum ya. Bazı sahnelerini görmüştüm. Ulan vatanı sevdik be. Orospuyu değil ki ölene kadar dert çekelim. Güzel laf.